İnşallah, inşallah, inşallah.
Katkılarınız çok kıymetli hocam. Bu arada geçen hafta da doğum gününüzmüş. Onun da geçmiş doğum gününüz kutlu olsun.
Ha, öyle öyle. elliden sonra saymıyorum. Abi şey, şey, tuhaf oluyor.
<laughs> Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah hocam. Ee, şimdi bugünkü yazınızla başlayalım dilerseniz. Ee, biliyorsunuz pazartesi gününden beri tartıştığımız bir enflasyon hesaplama, madde fiyat e, tartışması yeniden alevlendi. Siz de aslında köşenizde hem buna da değinmişsiniz. Ona dair de yorumlarınızı merak ediyorum. Bir de şöyle bir şey de yazmışsınız. Geçen hafta açıklanan enflasyon oranları açıkçası şaşırtmaktan çok beni üzdü demişsiniz hocam. Neden üzdü? Onunla başlayalım dilerseniz.
Hemen anlatayım. Ee, şimdi şundan dolayı biz iktidarın e, ekonomi politikalarıyla alakalı yorum yaparız. Hatta ekonomi yöneticilerinin yaptığı işlerle ilgili de yorum yaparız. Hatta eleştiririz de. Bunda bir şey yok. İş yapan hata yapar. Hata yaptı mı zaten e, gazetelerin vazifesi budur. Ne yapmak? Dördüncü bir kuvvet uyarmak. Ha, belki bazen fark etmiyorlar. Mesela ben Futbol Federasyonu'nda bir gün e, genel sekreterlik yaparken başkan içeri geldi. Emreciğim dedi, işte falanca şehrin falanca köşesinde amatör kümede kavga çıkmış, duydun mu? Abi sen nereden duydun dedim. Gazeteden duydum. İyi ki yazmışlar, bak haberimiz oldu dedim. İşte anlamadı o, espri yaptım zannetti. Ya dedim ki senede doksan bine yakın maç yöneten Türkiye Futbol Federasyonu bir amatör kümedeki maçın içindeki çıkmış arbedeyi bazen gazeteden öğrenir yani. Bunu zaten bilmeye imkan yok. Yani üç yüz on altı tane zaten Süper Lig maçı oynanıyordu o zaman. Ya on, onlar zaten herkesin gözünün önünde oynadığı için. O yüzden gazetelerin vazifesi bu. Yani görünmeyen ya da bazılarının görmezden geldiği şeyleri ortaya çıkarmak. O yüzden Alaaddin Aktaş'ın yazısını te- tebrik ediyorum. Yani Üstad orada büyük bir hizmet yaptı. Yani aslında şunu dedi, ya arkadaşlar siz bunları nasıl hesaplıyorsunuz diye soru sordu. Ben şuna üzüldüm. Ben yapılan hatayı eleştiririm. Ama rakamlarla tekrar oynanmaya başladığına dair bir intiba oluştuğu için içimde üzüldüm. Çünkü oradaki yöneticilerin önemli bir kısmıyla tanışıyoruz. Hatta ben iki hafta evvel televizyon kanalında dedim ki pazar günü eşimle beraber bir yere gittim. Hem spor yapılıyor hem sosyal bir ortam. Aa bir baktım ekonomi kurmaylarından bir tanesi basket oynuyor orada. Ve eleştiriyorum da kendisini. O da beni bir zamanlar eleştiriyordu. Bunlar normal, bilimsel sınırlar içinde kaldığı sürece. Ben dedim bekledim gelsin bana. Ya hoca sen niye böyle şeyler yazıyorsun? Sen bizim ne çektiğimizi bilmiyor musun diye. Fakat dedim benimle konuşmamayı tercih etti. Hatta görmezden gelmeyi tercih etti. Önümden de biraz kaçar gibi geçti.
Fakat ben dedim ki artık onu orada gördüğüm için ben onunla alakalı eleştiri yapmayı kesiyorum. Neden? Çünkü ben birebir kendisine bunları söyleme kabiliyetine ulaştığımı anladım. Zaten şey budur. Yani maksadımız kimseyi incitmek değil. Maksadımız aslında hataların düzelmesini istemek. Fakat bu bahsettiğim enflasyon oranı düzeltilecek bir hata değil. Ya bu korkunç bir şey. Neden korkunç bir şey? İki sebepten dolayı. Bir, e, modelleme yapıp hani kopuk linkleri ihdas eden arkadaşlar yanlış veri yüklüyorlar. Yanlış veri yüklerseniz sonuç yanlış çıkar. Bu bir. İkincisi, bizler bilim insanları olarak resmi rakamları dikkate alarak çalışmalar yapıyoruz. Eğer resmi rakamların yanlış olduğunu kabul edersek o zaman topluma sunduğumuz reçeteler hakkında da kuşku duymaya başlarız ki bu da bizi çok üzer. Yani dolayısıyla iki tane üzüntüm var. Bunu böylece açıklamış oldum. Dün Alaaddin Üstad'ı da üzmüşler bazı ekonomistler. Ya zaten işte öyle hesaplanmıyor falan filan diye. E kardeşim biz de soruyoruz nasıl hesaplanıyor diye, cevap gelmiyor. Dün baktım TÜİK'ten cevap gelmiş. Ya gerçekten hiç üşenmeden okudum. O yüz dört sayfalık vergi şeyini de okuduğum gibi. Mesela vergi paketi daha güzeldi. En azından vergi paketinin içerisinde mantıklı şeyler vardı. altı yedi tane saçma sapan şey vardı. Onu da sabotaj için yerleştirmişler. Anladım ki hani kuşa dönsün öyle çıksın diye. Eski numaralardır bunlar. Biz biliriz. Ondan sonra fakat TÜİK'ten yapılan açıklama, kusura bakmayın, çok çalakalem. Zaten bildiğimiz şeyler. Bir de anlayamadığım bir şey var. Bir mahkeme kararı var. Mahkemeye vermiş bir e, anlıyorum, sendika belli. Fakat diyor ki mahkemeye verdik. Mahkeme karar açıkladı. Biz de o sırada hızlı silah çektik diyor. Biz de onları diyor Cumhuriyet Başsavcılığına verdik. Ya kardeşim bir tarafta mahkeme kararı, bir tarafta savcılık kararı. Sen önce mahkeme kararını bir uygula, tamam mı? Sonra savcıya efendim bizim itibarımızı zedeliyorlar vesaire diye onun, onun da mahkeme kararına bakarsın sen şimdi. Bak bir tarafta mahkemenin kararı var, bir tarafta savcının kararı var. Şimdi ya bunu bile, yani şöyle bir şey, toplumun bunların arasındaki farkı ayırt edemeyeceğini düşünerek aslında bulamaç, bulamaç şeklinde bir cevap verilmiş. Yani güldüm geçtim. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti kadar eski kurumun bütün bir gece hazırlayıp, yani çünkü cevap vermediklerini anladım, harıl harıl cevap hazırlıyorlardı. Ya sunduğu şeye bak, orada zannediyorum şey vardır ya, gizli işsizlik vardır. Vahap abi iyi bilir onu. beş yüz kişi çalışır bir yerde ama bütün iş elli kişinin üstündedir. Herhalde aradan bir on tane şey seçmiş, kurban seçmişler. Hadi yazın bakayım bunu diye. Tamam mı? Sonunda da başkan gelmiştir, bakmıştır, okuyun bakayım. Hadi sıkıldım, verin bana, evde okurum bunu. Gece okumuştur, sabah gelmiştir, tamam demiştir. Hadi yallah yayınla. Yani olmaz böyle bir şey yani. Ha bu arada içinde yazılan şeylerin önemli bir kısmı itiraz edilebilir değil. Niye biliyor musunuz? Yağmur yağarsa yanına şemsiye al falan tarzında şeyler var. Ya onları biliyoruz biz zaten. Bilmediğimiz şeyler değil. Çala kalem yazılmış Aslında cevap vermemek için cevap vermişler. Ondan sonra bazı ekonomistler de eleştirem, eleştirmeyip eleştirmişler. Yani aslında TÜİK'in haksız olduğunu biliyorlar ama tozla kondurmamak için işte pozisyonları gereği ondan sonra ne yapacaklarını şaşırmışlar. Alaaddin Üstad da onlara bozulmuş. Ya kardeşim yanlışa yanlış deseniz. Ben zaten istatistikçi değilim ki, ben aldım diyor. Ondan sonra bu iki bin yirmi ikideki listeyi onların diyor ortalama artış oranını koydum. Bak bunlar çıktı diyor. Ben, ben ne yapayım diyor yani. Ondan sonra. Onlar da öyle değil böyle desinler. Diyememişler. Çok enteresan. Diyor ki vatandaşın hakkını karıştırdığı için açıklamadığımız bilmem ne oranları. Ya yani vatandaş sizden akıllı ya. Yani niye <laughs> vatandaşın hakkı karışsın anlamadım ki yani. Yani neyse. Durumda bu. O yüzden bu enflasyon oranları anladım ki ben Vahap abi Temmuz'da düşük, Ağustos'ta daha da düşük çıkarılacak. Çünkü Eylül ayında mızrak çuvala sığmaz. Eylül ayındaki enflasyon yüksek gelecek. O zamana kadar çünkü ekonomi yönetiminin elinde yirmi puanlık düşüşten başka hiçbir şey yok. Ne yapsınlar? Ondan sonra onlar da diyorlar ki skorboardu değiştirelim en azından. üç tane yedik ama diyor golü. Biz dört üç öndeyiz o zaman.
Hocam bir de şirket şirket bir de bir de şirket kar, karlarını e, suçlu olarak koymaları, yani vatandaşın önüne e, bir düşman e, yaratma ya da düşman koyma gibi bir e, tutum aslında yani.
Ya, ya Erdal Üstad ona cevap vermiş. Ben de diyorum ki hani Türkçe'de bir deyim var biliyorsunuz ona. Çok da şey etmemek lazım ya yani. Ya o kadar, çünkü o kadar ciddiyetsiz metin ki. Yani onun yani tabii şey var Erdal e, ondan sonra başkan ciddiye almış onu. Ben ben hiç ciddiye bile almadım. Ben kendisine buradan sesleniyorum. Ciddiye bile almasın. Ondan sonra yani kendisinden başka herkesi suçlu gösteren böyle bir kafada bir şeyler yazmışlar. Allah selamet versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Amin.
Ee, şimdi hocam ben bir de şunu merak ediyorum. Az önce siz yorum yaparken hani yanlış verilerle yanlış reçetelere vesile olunuyor dediniz. E, ikinci e, yarıya ilişkin beklentilerinizde hani bir değişiklik oldu mu? Çünkü enflasyon verisinin hemen ardından biz faiz indirimi de konuşmaya ve tartışmaya başladık. Ama şimdi yanlış veriler varsa nasıl bir plan, program e, öngörmemiz lazım? O da bir soru işareti yaratmıyor mu bizlere?
Anlaşılan şu ki veriler önemli değil. Kafada bir hesap var. Belli. O hesapta politika faizini Aralık ayında yüzde kırka kadar indirmek. Bu kadar basit. Yani onu, o artık bunu yani iki, iki tane beş yüz baz puanlık indirim olacak.
O kadar o kadar iner mi hocam? O kadar iner mi?
Oo, bayağı.
Yani neden? Tabii tabii. Yani e, aksi takdirde şöyle diyeyim size, mızrak çuvala sığmayacak. Şimdi bu sefer budaya budaya düşen enflasyon neticesinde beklentiler, o beklenti anketi var ya, kim katılıyor onu bilmiyorum. Onlara, onlara da Allah selamet versin. Onu söyleyeyim. Onlar, onlar diyecekler ki gelecek sene işte enflasyon yüzde yirmi dokuz olacak sene sonunda diye. Millet de diyecek ki kardeşim bu kırk beş faiz, elli faiz ne? E mecburen onu da kırka indirecekler. Çünkü bugün inen politika faizi bir sene sonraki kazancı gösterdiği için e, millet on bir puan reel faiz az mı diyecek Merkez Bankası. O yüzden indirecek. Yani aslında kendi kendilerinin yani ayağına kurşun sıkıyorlar. Mecbur çünkü mızrak çuvala sığmayacak yani. Herkes itiraz edecek. Ya kardeşim madem yirmi dokuza düşecek niye hala ellide tutuyorsunuz bunu falan filan diye. Ondan sonra çok eğleneceğiz. Mesela yabancı kuruluşlar da şöyle iki tane cümle var. Bakın çok güldürüyor beni. Beklenenden daha düşük çıkan enflasyon sebebiyle hiç adamlarda kafada soru işareti yok. İkincisi diyor ki asgari ücret ve emekli maaşlarına zam yapılmamasının olumlu beklentisi. Bak yabancı yatırımcının kafaya bak. Yani dar gelirli vatandaşın acı çekmesini olumlu bir gelişme olarak nitelendiriyor. Acaba daha ne e, kanıt lazım milletin uyanması için? Yani bu ekonomi yönetiminin aslında pek az güzel şey yaptığını, şu ana kadar yaptıklarıyla hiç göz doldurmadığını, rakamlara eziyet ederek haklı çıkmaya çalıştıklarını, şahsi itibarlarında toplum menfaatinin üzerinde tuttukları. Bu kadar basit. Beni şaşırtsınlar. Beni şaşırtsınlar. Yani vallahi hoca amacımız bu değil desinler. Mesela ben, ben mesela ben bu enflasyon oranı çıktığı zaman ben itiraz ederim ya bir kere. Merkez Bankası'nın bir yöneticisi olsam derim ki kardeşim siz nereden çıkardınız? Fakat bir şey daha duydum. İnşallah doğru değil. Merkez Bankası içeride kendi enflasyon oranını hesaplıyor. Biliyor muydunuz bunu? İnşallah böyle bir şey yoktur. Mesela sosyal medyada hatırı sayılır isimler var. Yani TÜİK'in açıkladığı rakamlarla değil, model, modellerini, yani bu linkleri ihdas etmek için kullandıkları modellere kendi hesapladıkları enflasyonu koyuyorlarmış. Yani bunlar tehlikeli işler. Haberiniz olsun.
Çok.
Ha ya bu, bu, bu garip bir yere gider yani bu iş.
Evet.
İnşallah doğru değildir.
Siz az önce iki tane beş yüz baz puan faiz indirimi beklediğinizi söylediniz. Peki yani bu erken olmaz mı?
Ve piyasayı nasıl etkiler?
Yok, ben mahsus söylüyorum ki yapmasınlar diye zaten.
<laughs>
Bazen hani şey var, insan şöyle bir şey. E, ya ben şimdi orada oturan insanların çoğunu tanıyorum. Çok uzun zamandır tanıyorum. Yani Vahap abi de tanıyor. Bazılarıyla şahsi sohbetimiz var. Bazılarında bizim gibi insanlara şahsi kini var. O da ayrı mesele. Oradan da tanışıyoruz. <laughs> O da ayrı mesele yani. Şahsi nefretleri var. Bunun da sebebi şu. Yani belli makam ve koltuklara oturmak için aslında şöyle diyeyim size, fikirleri sabit ama yeri tam olarak belli olmayan arkadaşlar da var. Ondan sonra yani siyaseten mesela nerede durduğunu bilmiyoruz. Yani bir öyle konuşuyor, bir öyle konuşuyor ama hemen bakıyoruz bir yer buluyor kendine falan. Şimdi dolayısıyla bu arkadaşların içerisinde ne gibi hezeyanlar, ne gibi ateşler olduğunu, yandığını falan bildiğimiz için çok net konuşuyorum. Mahsus böyle sıkıştırıyorum. Çünkü akıllarındakinin hakikaten yüzde kırk politika faiziyle iki bin yirmi beşe başlamak olduğunu bildiğim için mahsus önden Emre Hoca'yı haksız çıkardık diye doğrusunu yapsınlar diye sıkıştırıyorum mahsus. Bak böyle. Çünkü şeyi anlamıyorlar. Şimdi bir kere daha bunu açıklamıştım. Hakan Güldağ'la Barış Esen'in olduğu programda. Ya ben mahsus söylüyorum bunları. Çünkü bunları yapmak için yanıp tutuştuklarını biliyorum. Mahsus yapamasınlar da memleket daha beter hale gelmesin diye böyle şey yapıyorum. Ters manyel derler buna yani. Böyle söylüyorum. Ama akıllarındakinin ne olduğunu acayip iyi biliyorum. Bildiğim için de e, ve ya orada oturmaya devam etmenin kendilerine göre mesnetini kafalarında yarattıklarına göre biz Allah'tan buradayız, iyi ki buradayız, biz burada olmazsak bu memleket daha kötü olurdu gibi kendilerini de kandırdıklarını biliyorum. Bak arkadaş, bu memleket bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Kimler geldi, kimler geçti, Atatürk gibisi gelmedi. Onun haricinde <laughs> tamam mı? Herkes yeri doldurulabilir insan. Çok güzel insanlar gördük değil mi Vahap abi? Yani çok güzel insanlar gördük. Onlar bile Atatürk gibi değildi. Çok güzel insanlar gördük. Hala hatırlarız. Hayırla yad ederiz onları. Ama gelir insanlar ve gider. Kimse yeri doldurulabilecek, yani doldurulmayacak değil. O yüzden böyle bir illüzyonlara falan giriyorlar. Ondan ben de onlara diyorum ki orada oturabilmenin kendinize göre mesnetlerini yaratmışsınız. Tamam mı? Ve orada iki, iki tane faiz indirimiyle oturmaya devam edeceğinizi zannediyorsunuz. Ben size onu yaptırtmamak için mahsus bunları söylüyorum şimdi. Siz de diyeceksiniz ki Emre Hoca ve diğer ondan sonra bizi eleştirenleri haksız çıkaracağız. Biz yapmayacağız bu işi. Biz de içimizden diyeceğiz ki Allah razı olsun. Adamlar mesajı almışlar diye.
Yani bazen de bu riskleri alacaksınız. Ben bu riski niçin alıyorum? Ee, yani ha, yani haksız çıkabilme riskini ülkeyi korumak için alıyorum. Bana ne, benim itibar erozyonum ülkenin menfaati karşısında ne olabilir ki? Ne kadar önemli olabilir? Yani benim şahsi itibarımı toplum menfaati karşısında ne önemi olur? Zerre kadar önemi olmaz yani. Bunu anlayacaklar bir gün o iş. Yani şahsi menfaatin toplum menfaati karşısında zerre kadar önemi olmadığını bir gün anlayacaklar. Ama sanıyorum epey bir yaşlandıktan sonra anlayacaklar diye tahmin ediyorum. Yani. O, o görevler gittikten sonra.